Çin'den önce Avrupa'ya, sonra da Türkiye'ye yayılan gal arısı Düzce'deki kestane ormanlarında tehlike saçıyor. Tomurcukları kurutan katil arılar bölgedeki bal üretimini de etkiliyor.
Çiçek açmıyor kestane ve bal alma olayımız bizim çok minimum seviyelere düşüyor.
Tomurcuklarda yavruluyor, meyveyi dalında çürütüyor. Ağaçları kurutan gal arısıyla bal üreticilerinin başı dertte.
Sürgün gelişimini engellemesi dolayısıyla yoğun bulaşmalarda ağaç ölümüne neden olmaktadır.
Türkiye'de ilk defa Bursa ve Yalova bölgelerinde görülen ve doğuya doğru yayılan gal arısı tehlike saçıyor. Anavatanı Çin olan, bal üretmeyen ve katil arı olarak bilinen gal arısı Düzce'deki kestane ormanlarını hedef aldı.
Bırakın bal almayı, yakın bir zamanda yiyecek kestane bile bulamayacağız.
Kış boyunca tomurcuklarda yuvalanan gal arısı lavraları baharın aylarıyla birlikte tomurcukları kurutarak doğaya yayılıyor.
Bu bir arıcık, arı grubundan bir zararlımız. Kestanelerde gerçekten çok önemli zarar vermekte.
Uzmanlara göre bu zararlı türle en etkin mücadele yöntemi biyolojik savaş.
Buna etkili olan yine bir arıcık türü, Torymidae arıcık grubundan Torymus sinensis başarılı bir şekilde kullanılıyor.